Birdir o bir.
Sağ alttan gireceğim.
Bu nereden giriyor?
Şuradan mı? Gör.
Evet.
Evet.
Hı.
Çatıdayım. Ama o da çatıda.
Ay, çok kötü düştüm.
Kanka hepsi buraya geldi. Sağ tarafta.
Silah yok. Amına sikerim.
Daha giremedim ya.
Nak biri.
Helal.
Peşimden geldi direkt.
Bana oynuyor.
Baydım.
Helal.
Helal solda. İki kaldı şimdi.
Mermim yok, mermim yok. Son bir kaldı. Herhalde.
Nerede?
Bekleyin.
Bir mi iki mi?
Biri orada da biri önünde bir yerde.
O girmedim.
İki kaldı.
Odada şurada.
Nerede?
Ya ananı sikeyim. Buradan pencereden girdi. Pala atmaya çalışıyor. Helal.
Helal kızım.
Bitti.
Bana pala atıyordu.
İşte böyle.
<laughs>
Ayakta mı denedin ona?
Hayır kanka.
Ne oldu?
Yok, bayıldıktan sonra.
Bayıldıktan sonra.
Kızla aynı anda silah aldık amına koyayım.
Şu D B S'i sikeceğim.
<laughs> Birisi aldı.
Bu arada ben pol...
Sude. Beni izle be.
Hı. Hı. Aa.
<laughs>
Peki o pompalıyı vuramadığın anlarda kayıttaydım.
Fatmacığım.
Hemen bırak onu.
<laughs>
<laughs> Yayın açabilirsin Fatmacığım. Tehlike geçti.
Kit falan yok.
Bir saniye. Birazdan ayarlarım onu. Elgato takımda
Artık o kadar uzun zamandır almıyor ki Sude nasıl bağırıyor. Helal lan. Öldüğünde şey yapmıyor yani. Sorun yok.
Kanka paraşüt buggy gibi bir şey oldu ya. Atmadı beni pencereden içeri.
Eminim bu arada alacağımızdan ben. Kanka!
Nerede?
Ivy bu.
Dışarı çık. Dışarı çık.
<laughs>
Ne amına koyayım?
Çok korkuştu.
Aa biri sol kenarda.
O...
Sima.
Karşıya geçiyorum. Beni koru.
Saniye.
Geçtim.
Dikkatli gel ama.
Bakamıyorum.
Sol
<laughs> Geçtim. Ananı sikeyim.
Kanka farklı takım geldi tepeden.
E tepe de var amına koyayım. Tepe Eagle olabilir ha.
Kanka bir saniye iyi değilim şu an. <clears throat>
Bekle satacağım.
Ben de sesim.
Ivy.
Kanka şuraya
Ivy şey.
Aa Eagle Live.
sattım.
Hangar.
Eagle adam.
Değil miydin Fatma?
Kanka evet.
Kanka bir de setin metin çıkarmış tanımayalım diye.
Bunlar fight'e girdi lan. Soldan bakamaz mıyız?
Bakacağım soldan gidiyorum.
Kıyıda.
Ben bir şu üç katlıdan bakacağım.
Ben de soldan bakacağım.
Oo. Ben de oradan bakacağım.
Yok geliyor. Aa çok açıktalar.
Hilal gel.
Dur kanka bekle.
Go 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 go.
Fatma kıyıda birisi var.
Gördüm.
Kı- kıyıda iki vardı bu arada.
O da seni gördü. O da seni gördü.
Kanka tavaya falan yemeyin.
Buraya ne zaman gelsem sıkışıyoruz ama.
Şu tarafta.
Bence çıkın sahilden. Hmm.
Bana doğru geliyor.
Geliyorlar kanka size doğru.
Ya hay amına koyayım, tam sıkacağım kaçıyor ya.
Nate atılmaz mı?
Hey Ivy'nin diğerleri hangardadır kanka o zaman.
Evet.
Üç girdiler zaten. İki finishleri var. Bir tanesi Kürt atacak birinize.
Bir glass <laughs> bize at.
<laughs> Kanka ben küçük dilimi yutuyordum.
Soldan geliyor şey Fatma.
<clears throat>
Zoruna gittiyse.
Ya.
Kanka göremiyorum.
Aa, atma güzel amına. Ah yemedim burada.
Gel.
Atamaz.
Gel.
Az daha kay, az daha kay, az daha kay.
Gel, ölmedin ölmedin gel.
Kitim yok Allah'ım.
Ulan Ivy, ulan Ivy.
Sudan yüzün, sudan yüzün, şuradan çıkın. Çıkamıyorsanız.
Kanka karşıya git.
Burada.
Al, şey.
Bence de karşıya geç.
Geçmesek mi karşıya? Ne diyorsun?
Ben alan.
Lootum yok ki benim.
Ben.
Karşıya mı sıkıyor hala?
Yok hayır.
Hı.
Gel Hilal gel.
Tamam.
Geliyorum.
elli saniye bekleyebiliyorsanız bekleyin. Ona göre oynayalım.
Biz Körfez'e gidiyoruz.
Şurası sesi.
O ses ne be yankı?
Hı.
Ya tamam şu eve geçsek karşı yaparsa geçemeyiz. Az durun otuz saniye.
Tamam biz sudayız. Hadi ona göre geçeceğiz.
Unut. Ne oluyor be?
Ama bak şimdi atladı, şimdi atladı.
Aha atladı. Burada bir yerde çıktı.
Kıyıdan çıkacak, cam basacak orada bir yerde.
Bir de sana yankı yapıyor ha. Farkın yok.
Şurada mı? Aha baydım.
Helal.
Şurada baydım ya. Arkadaşı var herhalde yine.
Hilal arkadaşı da aynı yerde.
Harbi mi?
O
E bunlar.
Aa,
turuncunun solunu tara. Turuncu, hayır.
Aha. H S yedi.
Suda mı? Ya.
Baydım bile amına koyayım. Ölün artık.
ben de birazcık vurdum baygın herhalde.
<laughs> Bu tiplere bak.
Neyse. Ben geri çıktım. Kastı lan araba kafaya mı geliyor?
Sizi salmayacağım.
Araba geçiyor köprüden. Geçti valla. Nasıl geçirdiniz amına koyayım?
Kanka şu tepenize çıksam ne olur?
Dur benim. <laughs>
Kanka şu tepenize çıkacağım ben.
Çık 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 çık. Köprünün ayağında adamlar var.
Çıktı diğer üstte çıktı, dikkat edin.
F B çıktı tepeye kanka. Yani sola doğru gitti pardon.
<laughs> Hala gelmedi ki yine.
Oy bile.
<clears throat>
Hı, benim bir üst tepem dolu evet. Şöyle duracağım.
Neyse saldım artık.
Marked a location.
Ya burası dolu.
Geliyorum.
Göremiyorum. Kız herhalde o demirin arasında ya.
Kamyon gördüm burada.
Watch out!
Ka- evet evet kutuda.
Üstte mi?
Hiç sıkmayın sıkmadığı sürece.
Five birini patlattı.
O seni duydu şimdi. Bunun arkadaşları karşıda ama ona göre.
Önünde
Üstte yani.
Sağda karşıda mı?
Watch out!
Bu birini patlattı.
Ay sikeyim atacağım bombaya.
Aa, sudan adam geliyor mu?
Watch out!
Ne? Ne? Kamyonun içine mi girdi bu? Nerede amına?
A F K mı kanka bu Zehra?
Bizim şu baydıklarımız nerede acaba?
Da köprünün üstündeki adam ay duruyor aynı yerinde duruyor.
Aha.
Nerede tam? Koşacağım. Aa geliyorlar. Alan dışı geliyorlar.
Watch out!
Kanka koşacağım düşebilirim. Hı.
Nako köprü.
Helal.
Kanka evin kap kapıdan sıkıyor ya. Finishleyecek mi? Kapıyı preflesene camı. Çok iyisin.
Nako.
Neredesin?
Gel şurada tut. Şu araba sağlam mı?
Yok. Tekeri yok onun.
Al sana bir kit bıraktım.
Bunun diğer arkadaşı nerede kanka? Bu Ruk herhalde üstünü. Aa, diğer taraf.
Kanka aynen arabanın tekeri yok.
B G L vurdu bunu.
Benim kilimi çalmış olabilir mi? O kız.
Ananı sikerim. Kaskım kalmadı.
Um, nasıl geçeceğiz?
Sahilden gideceğiz de şu Ege'nin ölmesi lazım.
Aha geliyor kanka üstümüze.
E G R'den vurdum bir. Ben
Bombayı at kanka. Canı az onun.
Suya mı?
Helal.
Koş
Helal kanka,
Tamam bitti.
koş koş.
ben
Sağda Rook var mı acaba?
Rook olabilir kanka sonuncusu. Çünkü Mercy kill çaldı benim.
Kaskımın canı on yedi.
Birazcık şurada dursak mı? Ne diyorsunuz?
İçeri girmeyin zaten.
Hmm.
Taşta duracağım ben. Boostum yokmuş ama.
<clears throat>
<clears throat> Evler kafa attı sola. Aa! Safe'im. Safe'im.
Gel.
Hmm.
Kulübeden net girerim onlara.
Bilmiyorum. Alan, alanız bu arada.
Alana düşüyor bak birileri. Oğlum alan dışında birisi olmasın.
Aha.
Rook öldü.
Aa, Rook'un sonuncusunu vurdu. Gördüm kıyı. O da kıyıda en başta.
Boostunuz var mı?
Yok.
Yok kanka, iki kitim var sadece.
Dikkat edin ha, bunlar yaklaşıyor.
Sağlı mı yaklaşıyor?
Evet. Direkt önümde.
Şu evdeki bende de var da.
Bende bomba var, çok atacağım.
Evet.
Hmm.
Bende çok bomba yokmuş.
Tam o molotof attığın yerde.
Gelmem gerekirse söyleyin. Helal. Aa benim
Suya atladı,
Aha.
kilim geldi.
suya atladı.
Gel gel öne oynayın.
Suya atladı.
Dur vururuz bunu ya.
Oynamayın kanka.
Tamam biz oynamadık.
Ben oynadım da.
Oraya geri baksana.
Ne?
Helal. Team on ama o.
Gel.
Sen on iki idi.
Üstünü mü baydın?
Evet ama daha var.
Orayı vururuz bak.
Bu ev var.
Aa.
Evet orada nakladım.
Sağ eve geçti Hilal.
Alt katında da biri vardı.
Bomba atıyor buraya, çık buradan.
Ben şu taştan oynayacağım ya.
Or, on, alan onlarda.
Sima senin orada biri vardı ha, pusuyor büyük ihtimalle.
Yo bu buraya geldi.
Altta da biri var ona göre.
Da bu bombayı kim attı?
Dur. Solda adam.
Ha çıkın çıkın buradan.
Alana gelsenize, alana gelin.
Ben geleceğim, ben alanla birlikte yerime.
Bence daha başka hanımefendi olabilir.
Var var solda var.
Sizin orada pusuyor olabilir.
Kanka bomba gelebilir buraya.
Ben duvardayım.
Bunlar büyük ihtimal benden gelecek.
Geliyor geliyor bizden gelecek. Fatma.
Hı.
Hmm.
Şu duvarda.
Biri evde.
Soldaki otuz bir mi çekiyor?
Dur geliyor.
Bırak geçsin.
Sise girdi biri.
Kanka canı bir ya.
Bomba atıyor.
Allah. Kitteyim canım bir. Evdeki çıkmadı hala.
Hı.
Ben düştüm ya.
Ya.
Helal biri daha var onun arkasında.
Oğlum buradaki farklı var.
Kendini akladı biri de.
Kanka solunda biri var ha ona göre. Şurada kız.
Evet orada bir kız var.
Biri solda. Soldakini vuracağım ben ya. Bu kız yatıyor. Ya amına koyayım benzini koymuş adam.
Hmm. Sen oynama Fatma.
Alan geliyor. Bombası vardır ki şunun.
Ay bunlar da.
Bu melek nereden çıktı amına koyayım ya. Belki bu melek vurur onu.
Yo sağa geçti bey hanım. Hanım. Kitim yok.
Tam sen bırak.
Bomba.
O.
Bunlar girecek bence face to face.
Kanka soldakini vur bence sen. Duvarı prefle direkt. Önünde. D B S'i var.
Kanka gördü herhalde. Helal çok iyisin.
Helal.
Çok iyi tamam.
Helal. Helal.
Gelin gelin uyanın uyanın.
Kanka o, şu B F on tane bomba attı amına koyayım.
We are number one.
Sikeceğim anasını.
Hmm.